Ve bir, iki, üç başlıyoruz arkadaşlar. Allah'la ilgili çok güzel bir tane şarkı çektim. Allah'ım gerçekten anlayacağız. Allah'ın güzelliğini anlayacağız. Allah'ım, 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 dünyayı niye altı günde yarattın? Dünyayı niye altı günde yarattın Allah'ım? Bu güzelliğe bakın, bunları nasıl yarattı bu Allah? Yani arkadaşlar yanlış yaptım. Bunları nasıl yarattı bu Allah'ım? Allah'ım, Allah'ım, nasıl yarattı bunları Allah'ım? Bu kum nereden geliyor? Allah'ım Allah. Allah'ım Allah. Sen Türk, sen teksin Allah'ım. Bu dünyada tek. Sen teksin Allah'ım. Sen teksin Allah. Senin kadar büyük yok Allah'ım. Bunları nasıl yarattın? Bu suları, bu canlıları, bu insanları bu topraktan nasıl yarattın? Allah'ım Allah'ım. Bu topraktan nasıl yarattın? Ben bile şekil versem, ben bile şekil versem, bu deriyi yapamam, bu deriyi yapamam. Allah'ım, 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 Allah'ım. Bu deriyi yapmak çok güzel zordur Allah. Allah'ım, Allah'ım, senin için her şey çok kolaydır Allah. Allah'ım, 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 Allah'ım. Bu suları nasıl yarattın? Allah'ım, Allah'ım. Bu dalgaları nasıl yarattın? Allah'ım arat, Allah'ım. Kimileri dertli. Allah'ım, Allah'ım. Anne bir gider misin? Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Sen her şeyin doğrusunu bilirsin Allah'ım. İnsanlar sıkıştığı anda bak sana yardım ister, senden yardım ister. Allah'ım bu dalgalar nasıl buradan geliyor? Allah'ım herkes sıkıştığında, paraya ihtiyacı olduğunda, herkesin ihtiyacı bir şeye ihtiyacı olduğunda hep sana sığınır Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Ben sen en büyüksün. Allah'ım, Allah'ım, sen en büyüksün. Allah'ım, Allah'ım, bize o kadar şey vermişsin. Karşılığında beş vakit namaz istersin ama biz kolaya kaçarız. Onu bile bazenleri yapmak istemeyiz.
İnsan nefsi işte bu. Allah'ım Allah'ım, her zaman basit şeyleri isteriz. Mesela tablet oynamayı, mesela çok tablet oynadık, namaz vakti geldi. Ya uf baba demek lazım. Biz öyle diyoruz ama sen bize o kadar güzel veriyorsun karşısında sadece beş vakit namaz ve bir biraz Kur'an. Bir günde bir günde bir sayfa Kur'an. Onu bile biz bazenleri yapamıyoruz. Allah'ım sen en büyüksün ve era, en merhametlisin. Allah'ım sen çok merhametlisin. Allah'ım sen çok merhametlisin. İnsanları hep affedersin. Senin kadar merhametli bulunmaz. Allah'ım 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 Allah'ım. Arkadaşlar görüşürüz. Tamam.
Amcanın telefonu böyle düşüyor, hatırlamıyorsun.
Ya baba çalışmıyor.
E tabi oğlum, yaş elinle dokunuyor.
Baba dur.
Bırak ya.
Videoyu bitir.
Bitmiyor ki. Yaş elinle dokunmuşsun ya.
Bozuldu.